Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. 3 yıl geçerli promosyon sözleşmesi imzalayan emekliye bir müjde daha geldi. Yakınını getirene, kartla harcama yapana ya da otomatik ödeme talimatı veren emekli ek ödeme alıyordu ama TEB'den gelen son açıklama emekli promosyonunu 5250 TL'ye kadar yükseltebilir. Bankaların promosyon yarışı sürüyor. Milyonlarca emekli bankaların kampanyalarını merak ediyor. Ziraat, Vakıf, Halkbank, İş Bankası, Akbank, TEB, Garanti ve diğer birçok banka emeklilere maaşlarını taşımaları halinde 3000 liraya varan promosyon sunuyor. SSK, Bağkur veya emekli sandığı emeklisi için promosyon uygulamasında 3 yıl geride kaldı. Yeni promosyon için emekliler anlaştıkları bankadan alma taahhüdü vererek bankalardan promosyon alabiliyor. Öte yandan Türk Ekonomi Bankası emeklilere yönelik yeni kampanyası ile büyük bir müjde verdi. TEB'den yapılan duyuruda şunlar söylendi. Promosyona ek olarak bankamızı tavsiye ettikleri ve emekli maaşını bankamıza taşıyan her emekli maaş müşterisi yakınları için de 250 TL, toplamda 2500 TL'ye varan nakit ödül kazanılabiliyor denildi. 31 Mart'a kadar emekli maaşını taşıyanlara maaşa göre Akbank 1750, 2100, 2500 lira ödüyor. Emeklilere maaş yatmadan 2 gün önce faizsiz para çekme fırsatı da sunuyor. Denizbank ise maaşa göre 675, 850 bin lira ödüyor. Bir otomatik ödeme talimatı verenler ek ödülle maaşa göre 1425, 1600 ve 1750 lira alabiliyor. FIBA Banka'da maaşa göre 500, 625, 750 lira veriliyor. Garanti BBVA'da maaşa göre 1650, 2100, 2500 lira ödüyor. Emekli yakınını davet edenlere de gelen her bir kişi için 250 lira veriyor. Ayrıca emekli maaşını 31 Mart tarihine kadar taşıyıp ilk defa kart başvurusu yapanların tek seferde gerçekleştirecekleri 200 lira ve üzeri ilk harcamaya 100 lira bonus imkanı sunuyor. Halkbank maaşa göre 500, 625, 750 lira ödüyor. ING Bank maaşını taşıyanlara maaşa göre 1675, 2100, 2500 lira veriyor. Ayrıca emekli arkadaşını getirenlere her yeni maaş müşterisi için 250 lira ödüyor. Kuveyt Türk ise maaşını taşıyanlara maaşa göre 1750, 1875 ve 2000 lira veriyor. Kart ile yıl sonuna kadar yapılan ilk 100 lira ve üzeri market alışverişine 20 lira puan hediye ediyor. QNB Finans Bank ise maaşını taşıyanlara maaşa göre 1700, 2150, 2600 lira ödeme yapıyor. Şekerbank ise maaşını taşıyanlara maaşa göre 1500, 1750, 2000 lira veriyor. Yeni edinilen emekli müşterilere iki fatura ödeme talimatı vermeleri halinde maaşa göre 1850, 2300, 2750 TL ödüyor. Ayrıca emekli yakınını getirenler de her bir kişi için 250 lira kazanabiliyor.
Türkiye İş Bankası maaşını taşıyanlara maaşa göre 1750, 1875, 2000 lira ödeme yapıyor. Vakıfbank maaşa göre 500, 625, 750 lira veriyor. Yapı Kredi maaşa göre 1650, 2100, 2500 lira ödüyor. Emekli yakınını getirenlere de getirdikleri her kişi için 250 lira ödüyor. Ziraat Bankası ise maaşa göre 500, 625, 750 lira ödeme yapıyor. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.